Sonbahar yerini kışa bırakmaya hazırlanıyor. Giderek soğumaya başlayan havalar nedeniyle göçerler sürüleriyle birlikte dönüş yolculuğuna başladı. Hayvanlarını otlaklara çıkaran göçerler sürüleriyle sıcak illere dönüyor. Yaz aylarında Van ve Muş çevresinde, kış aylarında da Güneydoğu Anadolu bölgesindeki yaylalara çıkıyorlar.
Bir, bir dört üç ay Layla'da kalıyoruz. Sonra geliyoruz bir iki ay yolda gidiyoruz Siirt'e kadar. Siirt'ten sonra Batman'a gidiyoruz. Oradan sonra tekrar dönüyoruz. Her sene geliyoruz yani buraya.
Göçerlerin yaşamı sürülerinin peşinde geçiyor. Yolculuk kolay değil, sürüleriyle birlikte ailelerini de taşıyorlar. Zorlu koşullarda yapılan yolculuklarda mola verilip çadır kuruluyor. Kısa bir süre dinlendikten sonra tekrar yola koyuluyorlar. Bir sonraki mola noktasına kadar yürümek zorundalar.
Batman'da geliyor, geliyoruz, Van'a gidiyoruz. Van Başkale yaylalara gidiyoruz. Orada üç ay kalıyoruz. Tekrar disa Batman'a gidiyoruz tekrar.
En büyük sıkıntıları göçebe bir hayat sürdürdükleri için çocuklarını okula gönderememek.
Bahar, Batman çok sıcak oluyor. Onu, onun için yaylaya gidiyoruz. Başkale yaylalarına. Üç ay orada kalıyoruz. Yaz bitince tekrar Batman'a gidiyoruz. Üç ay yolda kalıyoruz.
Bazıları bu duruma geçici bir çözüm bulmuş, çocuklarını kent merkezlerindeki yakınlarına emanet etmek gibi. Ama her ne olursa olsun hayatlarını ve işlerini seviyorlar.
Yaşantımız her ne kadar zor olsa da bu hayatı seviyoruz, mutluyuz.